Merhabalar canlarım, nasılsınız? Umarım çok iyisinizdir ve sağlıklısınızdır. Beni sorarsanız ben de çok iyiyim canlarım. Bu videomuzda ne yapacağız? Bu videomuzda sizlerle aklınızdaki kişinin üçüncü kişiyle gündemi ve sizinle ilgili gündemi. Neler hakimmiş bunu bir değerlendireceğiz. Her zaman olduğu gibi açılımlarımız kolektif açılımlardır. Sizler hikayenize uyanı alacaksınız. Uymayanı evrene geri iade edeceksiniz. Bireysel danışmanlıklarımız için yorumlara sabitleyeceğimiz WhatsApp numaramız üzerinden asistanımıza yazarak randevu oluşturabilirsiniz. Bireysel danışmanlıklarımızda biliyorsunuz bir kampanyamız mevcut. Bugüne özel yirmi dört sıfır sıfıra kadar iletilen dekontlarda on beş dakikalık bakımımız yüz yirmi T L, otuz dakikalık bakımımız iki yüz on T L'dir. Bakımlarımızı ses kaydı ile yapıyoruz canlarım. Ve üç dört gün ortalama bekleme süreciniz var. Bunları bilerek lütfen asistanımla WhatsApp üzerinden sadece yazılı olarak iletişim kurun canlarım. Evet. Şöyle bir kartlarımı karıştırıyorum. Kanalıma abone olun veya olmayın hiç fark etmiyor. Bana ve videoma denk geldiyseniz almanız gereken mesajınız var demektir. Beni gönül rahatlığıyla dinleyebilirsiniz canlarım. Kanalıma abone olursanız inanın beni çok mutlu etmiş oluyorsunuz. Sizlerin abone oluşunuz, bir beğeniniz, güzel bir yorumunuz inanın bizleri çok güzel yerlere taşıyor. Allah hepinizden bin kere razı olsun. Rabbim gönlünüzde ne muradınız varsa hayırlısı ile sizlere onu nasip etsin diyorum. Haydi bakalım. Bu tarafı aklınızdaki kişinin üçüncü kişiyle olan sürecini alacağım. Bu tarafa e, sizle olan sürecini alacağım. Evet. Gözüküyoruz. Süper.
Şöyle hepinizden güçlü enerjiler bekliyorum canlarım. Evet. Şimdi canlarım gözüküyor mu? Şöyle bir bakalım. Süper. Haydi bir başlayalım mı? Bu tarafı üçüncü kişiyle ilgili, bu tarafı aklınızdaki kişinin sizle ilgili. İlk sıram gündemi, ikinci sıram düşünceleri, üçüncü sıram duyguları, dördüncü sıram yapmak istediği eylemi, adımı var mı? Ve son sıramda size karşı ve üçüncü kişiye karşı hangi ruh halleri içerisinde, bunlara değineceğiz. Ee, ilk önce üçüncü kişiyle aklınızdaki kişinin bir gündemine bakalım. Gündeminde neler varmış? Şimdi canlarım, üçüncü kişiyle gündemine baktığımız zaman bir kere aralarında güç, ego savaşı var. Güç savaşı olduğunu bizlere söylüyor. Ee, kendi gücünü ispatlamak, kendi otoriterliğini kurmak, kendi imparatorluğunu kurmak. Ben sayılıyım, ben el üstünde tutulayım, benim sözüm geçsin, imparator, yönetici ben olayım bu ilişkide dediği bir gündemi söz konusu. Ama e, aynı şeyi hayatındaki insanın da istediği, üçüncü kişinin de sözü geçsin, e, lafı dinlensin istediği bir gündemden üçüncü kişi de geçiyor. Ve böyle olduğu için aralarında evlilik var ise bile ta- tamamen maddi çıkarlar için kurulduğu, maddi manevi güçlenmek, aklınızdaki kişinin en büyük hedefi bu insanla maddi manevi güçlenmek. Bana destek olsun, bana iyi imkanlar sürsün.
Ama anlamış ki bu süreç yeterli değil. Mutlu olmak sadece maddiyata da dayanmıyor. Maddiyata sahip olmak demek mutlu olmama vesile olmadı ve beni mutluluğa götürmedi. Bu yüzden ben eski kalıplarımı artık yıkmam gerekiyor. Ve benim iyiliğime hizmet etmeyen her şeyi göndermem gerekiyor. Şu anda yenilenme enerjileri içerisindeyim. Yenilenerek ayağa kalkmaya, yenilemeye, yenilenmeyi kucaklanmaya hazır olduğum bir süreçten geçiyorum. Yani şu anda bu insan, aklınızdaki kişi, üçüncü kişiyle kalıplarını yıkma derdinde. Sadece otoriter ilişkisi, sadece maddi, manevi çıkar ilişkileri, bunları düzene koymak, bunları yoluna koymak, bu konuda bir şeyler elde etme çabaları içerisine girmiş. Ama artık bunları geri planda bırakmak istediği bir döngü içerisinde ve kalıplarını yıkma ve e, yolunu bulma süreci içerisine girdiğini bizlere söylüyor. Sizlere baktığımız zaman bakın, sizlerde, sizlerle ilgili gündeminde karmayla e, dönüp dolaşıp diyor aynı insanları, aynı şeyleri farklı insanlarla yaşıyorum. Ve ben gereken dersimi almamışım demek ki. Bu yüzden beni affetmeni, benimle helalleşmeni ve arınmayı ben niyet ediyorum. Biliyorum ki bu konu benim düşündüğümden daha derin. Sana kötü davrandım. Sana karma ilişki yarattım. Aslında kendime yarattım. Oysa bana huzur veren, oysa bana içsel güneşi açtıran, o sıcaklığı veren, bana güneşi hissettiren, aydınlığı, sıcaklığı, huzursuzluğu hissettiren insan sendin. Ben senin değerini ve kıymetini bilemedim. Ben kendimi seninle olan bu kadar güzel ilişkinin içerisinde karma ilişkiye soktum. Ama biliyorum ki bu durum aydınlanacak. Bu karma sürecim bitecek. Belirsizlikler netleşecek. Artık yöneten olarak direksiyonun başına geçmem gerektiğini fark ediyorum. Ve neşe ve mutluluğu kapıma çıktı, e, kapıma getirmek istiyorum. Çünkü ben seni seviyorum. Benim sevgim o kadar büyük ki sana karşı. İçimde sular seller gibi olmuş, akmaya çalışıyor. Senden geri duramıyorum, senden geri kaçamıyorum. Durduk yere hatayla, yanlışla sana geldim. Kendimi karmanın içerisine kendim soktum. Ama ben artık bu durumu seninle beraber aydınlığa kavuşturmak, bu süreci dağıtmak, belirsizlikleri netleştirmek istiyorum. Sana olan sevgim hala bitmedi. Hatta her geçen gün içimde daha da büyüyor, daha da yükseliyor diyor.
Peki üçüncü kişiyle ilgili düşüncelerinde neler var? Bakın ne dedik? Parasal zaten, gördünüz mü? Para dokuzlusu. Niyeti, aklınızdaki kişinin beklentisi, niyeti sadece para anlamında, maddi konularda üstünlük, maddi konularda e, gereken refahı, gereken hmm, huzuru yakalamak istediği. Sadece çıkar ve menfaat ilişkisi var canlarım üçüncü kişiyle aralarında. Üçüncü kişi, hayatındaki kişi maddi manevi çok güçlü. Ayakları yere sağlam basan, tuttuğunu koparan, kendi kendine yetebilecek özelliğe ve güce sahip. Ve aklınızdaki kişinin de niyeti zaten parasal konularda somut bir şeyler elde etmek. Ve bu ilişkideki üçüncü kişi zaten çok yakın bir vade içerisinde bunu e, idrak edecek. Bunun farkına varacak. Ortalama dokuz haftalık bir döngü en geç. dokuz haftalık döngü içerisinde e, bu kişinin aklındaki kişi mağdur olduğunu, tabiri caizse kullanıldığını, bu insanın maddi çıkarlar için sadece yanında olduğunun gerçeğiyle yüzleşecek. Ve bu durum aklınızdaki kişiyi oldukça mutsuz edecek. Çünkü hayallerini gerçekleştiremeyecek. Çünkü e, hani gelir kapısı kapanacak. Mutsuzluğa düşecek. Huzuru kaçacak, uykusuzluğa düşecek. Hem gelir kapısı hem de birazcık vicdan, vicdanı rahat etmeyecek. Öyle söyleyeyim size. Ama gerçekten düşüncelerinde sadece çıkar ve menfaat ilişkisi, aslında bazen de başını bu yüzden yastığa rahat koyamadığı, vicdanının rahat etmediği, çünkü karşısındakini kandırdığı, karşısındakini yalan söylediği ve çıkar ilişkisi kurduğunun çok net farkında. Bu yüzden hem yenilenmek, hem eski kalıplarını yıkmak istiyor, hem de o zaman ben gelir kaynağımı nasıl elde edeceğim? O zaman iyi imkanlara ben nasıl sahip olacağım deyip birazcık kendi menfaat ve çıkarları peşinde koşan bir gündemi var. Üçüncü kişiyle aklınızdaki kişinin. Sizle ilgili düşüncelerine baktığımız zaman bakın sırt dönüp gitmiş. Ama severek ayrıldık diyor. Ondan severek uzaklaştım. Severek ayrıldık. Ama düşünüyorum da ben sırtımı dönüp gittim ya. Şu anda da senin bana sırtını dönüp gittiğini, arkana bakmadan benden kaçtığını hissediyorum, düşünüyorum.
Ben gelsem de seni geldiğim yerde bulabilir miyim? Bunu bilmiyorum, düşünüyorum. Çünkü seni yarı yolda, seni bir çare, seni hak etmediğin şeylerle karmayla sınadım. Karmanın içerisine çektim. Bu yüzden belki gelmeye bile yüzüm yok ama geleceğim. Öyle bir geleceğim ki hayatımda kestirip atmam, bitirmem gereken, sonlandırmam, noktalamam gereken her ne gündemim, her ne konum var ise bunları arındırarak geleceğim. Senin karşına geldiğimde bak ben bunu bitirdim, bunu bitirdim, bunu bitirdim diyebileceğim. Bitirdiğim şeyler de seni mutlu edecek şeyler. Yani senin yüzünü güldürecek şeyler. Ben buna inanıyorum. Biliyorum haksızlığa uğradı, uğrattım. Biliyorum seni bir çare, seni perişan bir halde, seni ummadığım bir sürecin ortasında bıraktım. Ama bir şeyleri telafi etmeye çok az kaldı da diye sizle ilgili de bir düşüncesi var canlarım. Bakın, üçüncü kişiyle duygularına baktığımız zaman ikilemlerde. Üçüncü kişiyle duygularında zaten ikilemlere düştüğü, duygularının karışık olduğu, seviyor muyum, sevmiyor muyum dediği ama bakın, şunu çok net söyleyebilirim ki üçüncü kişiyle ilgili düşüncelerinde de duygularında da vicdan azabı duyduğu bir süreci var. Onu farklı amaçları için, farklı çıkarları için yanında tuttuğunu çok net bildiği için kendisi, bunun vicdanı hiç rahat değil. Size karşı da değil ama üçüncü kişiye daha da değil. Size karşı yaptıklarını telafi edebilecekken bu tarafa mağdur ettiğini, iyice mağduriyete soktuğuna inandığı bir süreci var. Bu yüzden başını hiç yastığa rahat koyamıyor. Uykuları, huzuru, ciddi baş ağrıları, ciddi depresyonlar, birçok sıkıntıyla boğuştuğu bir süreci var. Ve şu anda duygularını sorduğumuz zaman duygularım karışık. Benim için ne iyi, ne kötü, ne doğru, ne yanlış ayırt edemiyorum. Fark edemiyorum dediği bir süreci var bu insanla ilgili. İkilemlerdeyim. Yolumu bulamıyor, önümü göremiyor, doğru nedir, yanlış nedir bilemiyorum.
Sizle ilgili duygularına baktığımız zaman sizle ilgili duygularında ise oldukça iyi şartlardasınız. Oldukça rahat, oldukça konforlu, oldukça ne istediğinizi bilen bir hayatınız olduğuna. Ve ona muhtaç olmadığınıza, onu beklemediğinize kendine inandırmış bir enerji burada var. Benim niyetim ondan buluşmak, ondan görüşmek, ondan yüz yüze gelmek, karşılıklı bir konuşabilmek, kendimi anlatabilmek, buluştuğumuzda birbirimizle içimizde bulunan duyguları sunmak ama bir o kadar da bu konuda maske takıyor, gizliyor ve saklıyor sizden. Böyle bir niyet olduğunu. Aslında görüşsek ben ona mağduriyetimi anlatacağım. O beni anlar. O benim bu zamana kadar iyi anımda da kötü anımda da hep yanımdaydı. Ben ona anlattığımda mecbur kaldığımı, niye böyle bir sürecin içerisinde kendimi sürüklediğimi anlattığımda anlar. Ama benim gözümde o kendine yeni bir dünya kurdu. Kendi hayatını yaşıyor, benden çoktan gitti dediği bir süreci var canlarım. O yüzden sizden kalben ne kadar bir araya gelmek, bir duygularını sunmak, hatta size olan biten süreci anlatmak istese de bir o kadar kendini geri plana attı. Bu durumu birazcık daha sürengece bıraktı. Ne yapacağını, nasıl ilerleyeceğini bir türlü kalben kestiremediği gündemi söz konusu. Bu kadar olur. Şimdi eyleme geldiğimiz zaman üçüncü kişiyle bakın. Görkemli krallık verdi. Bu nedir biliyor musunuz? Diyor ki hayatımın en bereketli, değerli hissettiğim ve parladığım bir dönemi yaşadım ben bundan. Özgüvenim arttı. Hani dedi ya burada işte güç bende olacak, benim kurallarım olacak, benim dediğim olacak. Ben bu kişiyle, üçüncü kişiyle özgüvenim arttı. Hayatımda da, kariyerimde de hak ettiğim ilgiyi fazlasıyla aldım. Ve en bereketli, en parladığım sürece itti. Bana rahatlığı, konforu bu insan sundu. Ben ne yaptım? Hilebaz. Bakın bu kadar olur. Ben ona hilebazlık yaptım. Ben onu aldattım.
Bazı insanlar doğuştan çek- çekicidir ve ben bunu kötüye kullandım. Ben onu çekiciliğimle, cazibemle, e, hilekarlığımla, kandırmacı sözlerimle. Ben ona bakın hilebazlık yaptım diyor ya. Ben onu kandırdım. Çekiciliğimi, cazibeliğimi, bir şeyimi kullanarak kandırdım. Ve onu, yani ben hilebazlık yaptım. Bu çekiciliğimi kötüye kullandım. Karşı tarafı aldattım. Yani bu aldatma mecazen bir aldatma. Ee, sevgi, seviyorum, gelecek vaat ediyorum, işte senden bir şey olsun istiyorum. O olsun, bu olsun istiyorum. Yani hepsi aldatmacı sözler anlamında aldattığını söylüyor. Ama artık bu insan bu üçüncü kişiyle ilgili e, kalabalıktan uzaklaştığı, rüyalarına ve sezgilerine kulak verdiği, bu insanla ilgili bir takım rüyalar, bir takım gündemler görüyor olabilir. Kendini artık geliştirmek. Gerçekten ne istiyorum? Bu insanla ilgili bu sürece girdi ve aslında merak ettiklerini böylelikle öğrenebileceğine inandığı bir süreçten geçtiğini bizlere söylüyor canlarım. Size geldiğimiz zaman bakın güven. Size en başta güven vermesi gerektiriyor. Gerektiğine inanıyor. Benden tereddüt ettiğini biliyorum. O yüzden ben bu konuyu artık geçiştirmiyorum, kökenine iniyorum. İçini kemiren şeylere artık çözüm bulmak istiyorum. Senden de şunu istiyorum. Eğer devamlı şüphe içinde olursan yolunu bulamazsın. Bana o şansı ver, ben senin güvenini tekrar sağlayayım. Çünkü sen benim gün ışığımsın. Benim hayatıma güneş gibi doğan, benim hayatıma ee, güneş, bakın ikinci güneş, gün ışığı ve bir kere de düşüncelerde, daha doğrusu pardon gündemde verdi. Bu insanın hayatını aslında gün ışığı gibi doğan, güneşi seven, e, güneş gibi parlayan, yaşam sevincini diri tutan insana siz olduğunu söylüyor. Ve ben diyor güneş gibiyim. Senle bu ilişki içerisindeki bu süreçte artık o gün ışığını aydınlatacağım. Biliyorum ki o gün ışığı geceye aldırmaz, her gün yeniden parlayarak doğmaktan hiçbir zaman vazgeçmez. O yüzden ben senden kavuşacağım olan inancım yüzünden şu anda yaşama sevincimi diri tutuyorum. Ve sana çiçekler ve armağanlar ile gelip, hediyeler ile gelip bir şeyleri telafi etmek istiyorum. Evet, belki benden bunu beklemiyorsun.
Ama ben bunu yine yapacağım. Senin beklediğin tek şey güven. Beklediğin tek şey sadakat belki. Ama ben senin güvenini kazanacağım. Senden yeniden güneş gibi doğacağım. Ve sadece şu anda yaşıyorsam, kalbim atıyorsa, nefes alıyorsam senin için sen benim yaşama sevincimi diri tutuyorsun diyor. Ve üçüncü kişiyle ilgili son olarak ruh hallerine baktığımız zaman bakın zaten fare metaforu verdi. Gözü doymayan, karanlıktan aydınlığa çıkamayan, hakikatten mahrum olan bir insan. Ve kendini bu insanın yanında sonbaharın ruhu gibi hissediyor. Hüzün ona eşlik ettiğini söylüyor. Dallarından kopan her bir yaprak ayrılığın habercisi. Güz sana yağmur ve toprak kokusunu hatırlatacak. Yani artık sonbahar yaprakları gibi biz çoktan dökülmeye başladık. Artık sağlam bir adım atmak, sağlam kökene inmek istiyorum. Bu yüzden belki dost kalabiliriz, belki arkadaş kalabiliriz veya bir şeye ihtiyacın olduğunda beni arayabilirsin ama biz senden yapraklarımızı artık dökmeye başladık diyor. Üçüncü kişiyle ruh hali de bu şekilde. Peki son olarak sizinle ruh halinde neler var? Evet, size karşı belki tamahkar olmadığı, menfaat peşinde koştuğu, kurnazlık yaptığı, kandırdığı, hilekarlık, tilkilik yaptığı. Ama artık size bakın, ceylan metaforu ile masum olduğunu, nazik ve terbiyeli olduğunu, mahzun olduğunu, derdini anlatamadığı için bu hallere geldiğini ama artık sabırlı, olgun, mertebe sahibi olan, mülayim, tabiatlı bir insan olduğunu size ispatlamak istediği. Artık şu tilkilikleri, kurnazlıkları sizden bir kenara bırakıp daha masum, masum, daha nazik, daha terbiyeli, daha derdini anlaşılmayan olduğu derdini daha doğru bir şekilde size ifade etmek istediği bir süreci olduğunu bizlere söylüyor canlarım. Evet canlar, bu açılımımız da bu şekildeydi. Güzel bir açılım oldu. Aldık, kabul ettik diyelim. Bütünün hayrına olsun. Bizden özel kampanyalı tarot danışmanlığı almak isteyen gönül dostlarımız WhatsApp üzerinden asistanımıza yazarak randevu oluşturabilirsiniz. Kanalıma abone olan, emeğime saygı gösteren, güzel dileklerini ileten bütün ruhtaşlarıma teşekkür ediyorum. Hepiniz iyi ki varsınız. Kendinize çok iyi bakın. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.